Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişilere sorular soracağım. Bakalım aklınızdaki kişiler de nasıl cevaplar verecek. Hepinizin en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiler bakalım şu an sizler için hangi enerjilerde, nasıl bir süreçte, neler yaşamak istiyor, neler yaşanabilir, bu ilişkinin seyri nasıl ilerler ona bakacağım. Önce diyeceğim ki senin şu anki ruh halin nedir? Hep dört kart olarak niyetleyeceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi şöyle, aklınızdaki kişi şu anki ruh halinde diyor ki e, kırdım, dağıttım, üzdüm, e, yani inancımı kaybettiğim olaylara üzülüyorum dedi. E, duygusallık olarak bir, e, bir teklifle gitmek istediği ve yani kişi var. Belki bu sizsiniz. Ve burada diyor ki net bir şekilde gitmek istiyorum. Çünkü ben burada bir yıkımdan geçtim, bir üzüntülü bir süreçten geçtim. Bir teklif sunayım, tekrardan ilişkide hakkımız olanı alalım dedi aklınızdaki kişiler. Peki bu adım atacağı kişi siz misiniz? Kesinlikle. Burada diyor ki adım atacağı kişi sensin ve burada seninle ilgili e, tamamlanma enerjisinde senin için artık çabalayacak. Geçmişte ikilemlere düştü, elinin kolunun bağlı oldu. Her konuda artık bir şans yakalamak istiyor. Seninle tamamlanmak istiyor ve burada senin için emek harcayacak bir enerjiyi de anlatıyor. Şimdi soralım. Aklındaki kişinin en derin bilinçaltında, ruhunun en derinliklerinde, kalbinin en derinliklerinde seninle ilgili kalben hissettiği duygu nedir? Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle hissettiği e, en derin duygusu diyor ki bir kere şöyle: seninle tamamlanmak istiyorum. Sen benim, e, sen benim net bir şekilde dünyamsın. Hayatımdaki tek önemli karaktersin. Fakat biz burada bir dengesizlik e, içinden geçiyoruz. Ama ben şöyle e, düşünüyorum diyor burayı. Bizim hayat döngümüzde bunları yaşamamız gerekiyordu ki birbirimizi daha iyi bir şekilde tanıyabilelim. Daha iyi bir şekilde anlayabilelim. Ben burada hani bu olaylar doğrultusunda senin beni ne kadar sevdiğini, ne kadar e, değer verdiğini, ne kadar senin için önemli olduğumu anladım.
Ve ben burada yeni bir başlangıç istiyorum. Evet, ben burada geçmişten gelen e, sıkıntılarım var. Onlardan bir türlü kurtulamadığımı söyle, yani kurtulamadım. Ve ben bunu belki geçmişte sana söylemiş olabilirim. E, ya da yani hissettirmiş olabilirim. E, biraz aklınızdaki kişiler e, hani insanlara yüksekten bakmayı seven, birazcık hani e, yani olduğundan olduğundan farklı anlatan bir insan olsa da diyor ki ben seninle ilgili tamamlanmak istiyorum. Hatta burada evliliğe kadar gitmek isteyen bir enerjisi var. Yeni başlama enerjisi çok yüksek arkadaşlar. Şimdi soralım. Aklındaki kişi sana yaptıkları davranışlardan dolayı bir ders çıkarttın mı? Pişman oldun mu? Onu soralım. Aklındaki kişi sana yapmış olduğu davranışlardan dolayı pişman oldu mu? Şimdi arkadaşlar diyor ki e, ben sana net somut bir adımla hiçbir zaman gelmedim. Sürekli e, sana karşı e, gizemli bir şekilde davrandım. Senin istediğin adımların hiçbirisini ben sana atmadım. Sen burada bana karşı ne kadar anaç, koruyan, kollayan, sevgi dolu e, karakter olsan da ben bunları görmezden geldim. Eee, tabii ki çok pişmanım. Tabii ki çok acı çektim. Eee, şu an sen, sensiz kendimi yeterli bir şekilde hissetmiyorum. Eksik hissediyorum. Acının da en dibindeyim. Sadece sen değil, ben de acı çekiyorum dedi. Ve burada aslında küçük de olsa bir haberleşmeye de ihtiyaç var. Ama diyor ki önce sana hak ettiğin adımlarla geleyim. Sana e, seninle bir konuşmam gereken konular var. Onları bir konuşalım. Ondan sonra ben sana tekrardan sevgi bazında, aşk bazında seni yükselteceğim dedi. Ama tabii ki pişmanlığının çok yüksek olduğunu ve kendisinin mutsuz olduğunu anlattım. Şöyle de soralım. Aklındaki kişi yakın süreçte sana karşı bir adımı, bir iletişime geçmesi olacak mı? Eğer engelleme varsa aranızda bu engelleme ile ilgili kararsızlık yaşıyor. Hani kaldırayım mı, kaldırmayayım mı, zaman kazanayım mı, kazanmayayım mı? Ben bu engeli kaldırırsam kişiye tekrar haksızlık yapar mıyım, yapmaz mıyım gibi düşünceler içinde arkadaşlar. Ve bu yüzden e, birazcık bu durumu erteliyor. Diyor ki sana adım attığım zaman öyle bir adımla gelmeliyim ki geçmişteki hiçbir yapmış olduğum e, davranış şekline benzemesin. Sen de e, bana karşı öyle bir cephe aldın ki hani ben sana e, kendimi doğru bir şekilde ispatlayayım. Doğru bir şekilde anlatayım. Doğru bir şekilde aktarayım. E, evet sen belki bana e, kızgınsın, öfkelisin. Belki soğuk enerjide, belki de artık sevmediğini söyleyebilirsin.
Yani sen ne yaparsan ben kabulüm. Çünkü ben diyor bunları hak ettim. Sana derin bir haksızlık yaşattım. Varsa engel konusu karar veremiyorum diyor. Hani e, hemen açarsam e, bu süreçte sana e, istediğin adımlarla gelemezsem nasıl davranırım diye soruyor. E, ama şöyle bir engelleme durumu var ve bunu açmayla açmama arasında kişimiz, kişi e, kararsız. Ama diyor ki kararsızlığı şu yönden e, sana hakkın olan adımı verecek. Daha böyle güvenilir, güvenini kazanmış bir şekilde artık ona inan inanmanı isteyeceği bir süreçte haksızlıklar, yaşanan sıkıntılar hepsini geri bırakman e, enerjisiyle sana bir adımla gelmek istiyor. Çünkü diyor ki sen bunu hak ediyorsun. Ama karşımızdaki kişi biraz daha bekletebilir. İletişim konusunda biraz daha zamana yayacak gibi gözüküyor. Ee, şöyle soralım. Bu ilişki, bu yaşanım, yaşamış olduğunuz durum senin gözünde gerçekten ben değerli miyim? Ee, bu ilişki evliliğe gider mi? Önce değerine bakalım. Sen onun gözünde gerçekten değerli misin? Diyor ki sen bana Allah'ın vermiş olduğu bir emanetsin. Allah'ın bana vermiş olduğu bir e, fırsatsın, sevgisin. E, sen benim için çok değerlisin. Ben seninle kadersel bağımın olduğunu çok iyi biliyorum. Hiçbir şey bizim hayatımızda e, tesadüf değil. Burası biraz kaderci olarak geldi arkadaşlar. Diyor ki e, sen benim hayatımdaki en önemli bir e, yani karaktersin ve ben burada seninle dört dörtlük bir ilişki yaşamak istiyorum. Eee, senin beni gerçekten yani derinden böyle sevdiğini biliyorum. Hiçbir şekilde de bu değişmeyecek. Eee, ve ben burada bizim aramızdaki bağın eee, kadersel olduğuna inanıyorum. Eee, sen bana hani Allah tarafından eee, yollanmış bir fırsatsın diye düşünüyor. Ve burada diyor ki kesinlikle eee, sen benim için büyük bir şanssın. Hani değer konusunda asla aklınıza bir şüphe gelmesin. Peki evlilik olacak mı? Aslında şöyle, sen bu konuda diyorsun ki ben sana karşı geçmişte e, birçok konuda fedakarlık yaptım. Birçok konuda her şeyi görmezden geldim. Artık hani net bir şekilde ya bana hakkım olan e, durumu yaşatırsın ya da ben artık seninle olan bu durumu istemiyorum diyorsun. Burası net bir şekilde geliyor. E, yoğun bir şekilde sevgin olduğunu söylüyorsun. Eee, ve burada diyorsun ki hakkım olanı verirsen ben seninle devam ederim. Hakkım olanı vermezsen burada ben seninle netleşmem. Karşımızdaki kişi de diyor ki senin sen, sana hani evlilikle gelmem için belirli bir güce gelmem lazım. Maddi zorluklarım var benim.
E, bu maddi zorlukları yenmem için biraz daha zamana ihtiyacım var dedi. Demek ki buradaki e, en, hani engelleme ya da iletişime geçme konusunda hani zaman kazanıp güçlenmek istiyordu ya, bu tamamen maddiyat için. Diyor ki burada maddiyatım güçlenirse seninle evlenmeyi tabii ki istiyorum. Çünkü ben burada derin bir sevgim var sana karşı. Seninle e, sen zaten kendini yani, yani e, sen zaten diyor ki sen kendi ayaklarının üstünde duran bir e, karaktersin. Kendini şekillendirmiş bir insansın. İzin ver ben de kendimi şekillendireyim. Ben de kendimi güçlendireyim ve ben maddiyatımı güçlendirdikten sonra evet seninle evlenirim ama şu an için diyor ki biraz zamana ihtiyacımız var. Bir de e, aklınızdaki kişi, şöyle bir de soralım. Aklınızdaki kişi üçüncü kişilerin etkisinden çıkacak mı? Bunu da çok sormuşlardı. Aklınızdaki kişiler üçüncü kişilerin etkisinden çıkacak mı dediğimizde aklınızdaki kişi zaten üçüncü kişiyle geçmişte fazlasıyla uğraşmış olarak gözüküyor. Böyle e, birazcık hani duygu bazında değil de daha çok maddi hani e, çıkar doğrultusunda giden bir durum içinde. Ona iyi geleceğini düşünmüş ama burada her şey onun istediğinin dışında gerçekleşmiş. Bir kavga, bir kaos, bir fikir ayrımı, sürekli dengesizlikler. Zaten diyor ki ya yeter, o kadar çok yoruldum ki kavga etmekten, dengede durmaktan o kadar çok yoruldum ki. Evet ben sana ona o kişiye bir adım attım, attığımı da pişmanım. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum dedi. Üçüncü kişilerle olan sorunun sorunlu kişiler. E, ve burada diyor ki teklif ve istiyor bu kişi benden. Bir şeyin hani bir şeyin olmasını istiyor. Paradır bu büyük bir ihtimal. Çünkü tılsım kraliçesi para, parayı anlatır bize. Para istiyor. Bu da onu ver, vermemek için dire, direnmiş. Ama diyor ki vereyim kurtulayım. Ya da onun istediği neyse vereyim kurtulayım. Yeter ki huzura kavuşayım dedi. Ve burada gerçekten aklınızdaki kişi e, birazcık hani e, zorlu bir süreçten geçiyor. Birazcık sıkıntılı bir süreçten geçse de e, hani e, o kişiyle bağını tamamen koparmak istiyor ve artık hani kopar bir de şöyle soralım, koparacak mı? Burada koparır gibi gözüküyor ama üçüncü kişilerle bağını kopartır mı? Yani burada aslında şöyle, o ondan bir şey beklentisi var yani kişinin. O ondan o beklentiyi karşılarsa kesinlikle hızlı bir şekilde koparacak. Ama kişi de diyor ki istediğim noktayı, istediğim adımı, istediğim e, e, hani istediğimi vermezsen direnirim, gitmem. Burası çok net geldi. E, ama ne diyor burada? Gidişi var zaten. Koparacak mı? Kesinlikle koparacak ve çünkü burada artık hani o kişiyle ilgili olan tarafta mutsuz ve kırgın, üzgün ve hiçbir şekilde kendini e, oraya ait hissetmediğini söyledi. Arkadaşlar e, bana sorduğunuz sorular bunlardı. Eğer bakmamı istediğiniz sorular varsa videonun yorumlar kısmından belirtin. E, onlara da bakalım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.